Merhaba sevgili dostlar. Fikir Coğrafyası bugünden itibaren bu yeni yayın döneminde yeni programlara başlıyor. İlki bana nasip oldu. Nöbetçi yorumu diye bir bölüm bu. İşte her zaman öne çıkan olayları değerlendirmek ve yorumlamak üzere bir arkadaşımız o olayla ilgili kendi görüşlerini, düşüncelerini ortaya koyacak. Ben de bugün Mihail Gorbaçov hakkında birazcık söz edeyim. Hem Rusya'da hem dünyada nelerin değişmesine yol açtı diye Gorbaçov üzerine bir yorum, nöbetçi yorumu yapalım istedik. Evet, Mihail Gorbaçov şayet bu değişimleri yapmasaydı bugün öldüğünde otuz yedi yıl Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başkanı olacaktı ya da genel sekreteri olarak görev yapacaktı. Çünkü eskiden sistem ölünceye kadar iş başında kalabiliyorlardı liderler, olağanüstü bir durum olmadığı şartlarda. E, ama Gorbaçov e, elli dört yaşında geldiği e, Politbüro'nun başkanlığına, e, Komünist Partisi'nin genel sekreterliğini altı yıl e, sürdürdü. Hatta daha kısa ama devlet başkanlığı ile birlikte altı yıl sürdürdü ve oradan ayrıldı. Bu süre içerisinde hem Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni değiştirdi hem de dünyanın iklimini değiştirdi. Bu aslında iki e, temel kavram üzerine gerçekleşen bir değişimdi. E, Bir glasnost, yani açıklık, şeffaflık e, anlamına gelen, öbürü de perestroika, yeniden yapılanma e, diye. E, aslında Afganistan işgalinden sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin e, gerilemekte olduğunu, zayıfladığını e, pek çok insan görüyor idi. Gorbaçov da bunlardan birisiydi. Ve de artık e, pek çok şeyin değişmesi gerektiğini inanıp e, ve göreve geldiğinde ilk yaptığı iş Batı'yla çok yakın ve yoğun bir ilişki sürdürmek oldu. E, Doğu'yu da ihmal etmedi. Mesela Çin'e giden, otuz yıl sonra Çin'e giden bir Rus lideri oldu. Ama aynı zamanda işte Birleşik Krallık'a gitti. İşte A B D Başkanı ile defalarca görüştü. O zaman Reagan vardı, Ronald Reagan. Onunla görüştü. Silahsızlanmadan tutun işte Batı ile Rusya'nın, Sovyetler Birliği'nin nasıl işbirliği yapacağı hem teknoloji hem bilgi birikimi hem kültür açısından bütün bunları görüşüp konuştu. Bir de silahsızlanma üzerine çok yoğun bir değerlendirme yaptı. seksen beşte geldiği görevde iki yıl çalıştıktan sonra, dünyayı yeniden görüp gözledikten sonra aslında uluslararası ilişkileri Rusya'nın çok iyi yürüten bir lider olarak da tarihe geçti ve çok sayıda yurt, çok defa yurt dışına çıktı. iki bin, bin dokuz yüz seksen yedide Ekim Devrimi'nin yetmişinci yılında büyük bir gösteriyle onu kutlamaya geldi. Kremlin'de, işte Kızıl Meydan'da, o kalabalığın önünde ilk defa Glasnost ve Perestroika kelimelerini ve Rusya'nın Sovyetler Birliği'nin değişmesi gerektiğini söyledi. Aslında devrimi kutla-, kutlaması değil de önemli olan orada bir veda idi. Sisteme, var olan sisteme veda ediyor idi. Bu sistemi değiştirmiş oldu.
Bu aslında kapitalizmle sosyalizmin e, kavgasıydı ve kapitalizmi galip getiren bir hamleyi yaptı. Önce sistemi değiştirdi. E, kendi içerisinde e, Sovyet e, blokun, Sovyetler Birliği'nde e, Politbüro üzerinde bir oylama yaptırarak aynı yıl e, evet değişime başladıklarını, açılıma başladıklarını ilan etti ve arkasından da e, önce kendi ülkesinde bir takım değişiklikler gitti ve diğer olarak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı olan diğer cumhuriyetlerde benzer değişiklikler oldu. Zaten iki yıl içerisinde hemen e, Almanya ile Doğu Almanya ile Batı Almanya birleşti e, ve duvar e, ortadan kalktı. Bu zaten dünyada pek çok şeyin değiştiğini gösterdi. Bu birleşmeye hiçbir zaman itiraz etmedi, karşı çıkmadı. E, açıktan çok destek olmadı, kamuoyu önünde destek olmadı ama e, böyle bir gelişime destek olan, isteyen bir lider olduğu açıktı. E, Mihail Gorbaçov'un e, diğer liderlerden farkı e, kendisinin çok iyi bir hatip olması. Troçki'den sonra e, Sovyetler Birliği'nde iktidara gelmiş olan bütün liderlerden, Troçki iktidara gelmedi ama devrimin en aktif isimlerinden birisiydi. Ee, onun dışında onun, onun kadar hatipti. Ee, Gorbaçov'dan başka o seviyede bir hatip kişi yoktu. Karşısındaki insanları etkileme kabiliyeti, gücü çok yüksekti. Bu hem tekil görüşmelerde hem de grup görüşmelerinde, e, entelektüel düzeyde olsun, siyasetçi olsun, kamuoyu olsun, toplumun hemen her kesimindeki insanları etkileyebilen bir e, cazibeye sahipti. O yüzden zaten e, bu değişimi, dönüşümü, devrimi yapabildi e, kendi ülkesinde. E, bütün e, Rus çarlarının ve aslında e, proletarya devrimindeki Rus liderlerinin aksine e, Gorbaçov e, kadın düşkünü olan bir lider değildi. Kendi e, kadınına aşık olan ve onunla neredeyse monogami ilişkiyi sürdürmüş olan e, ender liderlerden birisiydi ve içkiye de karşı çıkan, Rusya'da içki tüketiminin azaltılmasını isteyen, kendisi de çok az içki içen birisiydi. E, Çok küçük yaştan ateist olmasına rağmen e, ateist olduğunu çok sonradan e, açıkladı. Bir e, kilise ziyareti sonrası acaba Hristiyan mı oldu şeklinde çıkan değerlendirmeler üzerine <clears throat> yok ben ateistim diyerek bir düzeltme ihtiyacı duydu. <clears throat> E, Gorbaçov'un bu değişimi aslında dünyayı çok değiştirdi. Bir kere Soğuk Savaş sona erdi. Onun dışında dünyanın siyasi iklimi değişti. Savaş ve güvenlik konseptiyle bakılan pek çok şey geride bırakıldı. Onun yerine ilişkiler, insani ilişkiler, ticari ilişkiler ve bir arada yaşama kültürünün öne geçtiği yepyeni bir döneme geçilmiş oldu. Ama Gorbaçov'un başlattığı değişim ile Türkiye'de Özal'ın ondan daha önce başlatmış olduğu değişim arasında bir paralellik e, görebiliyoruz. E, Bunu da biraz altını çizerek anlatmak istiyorum. E, Sovyetler Birliği değişip Rusya olduktan sonra işte doksan birde görevini bıraktı. Bırakmadan önce kendisine karşı bir darbe kalkışması olundu, yapıldı. K G B ile ordunun bazı unsurları birleştiler. İşte kapitalizme karşı komünizmi savunma adı altında darbeye yeltendiler. Ama Yeltsin bu darbeye karşı çıkarak engelledi ve orada işte komünizm yenilmiş oldu. Ama kapitalizm de tam kazanmadığı için Gorbaçov'a karşı güven de azalmış idi. Gorbaçov işte bir ay sonra kadar ya da iki ay sonra kadar doksan birin sonunda Aralık ayında görevden istifa etmek ve ayrılmak zorunda kaldı. Ondan sonra da çok da etkili olmadı. Dünyada liderler arasında dışarıda çok etkili oldu ama Rusya içerisinde o kadar etkili değildi. E, gazetecilik yaptı, yorumculuk yaptı. Kendisine ait bir de gazete var idi. E, hala da onun sahibiydi ölümüne kadar. Bir ara Sosyal Demokrat bir parti kurdu. Komünizmden sosyal demokrasiye evrildi. Bu Sosyal Demokrat Parti ile birkaç defa seçime girdi ama başarılı olamadı, etkili olamadı. En son Putin'in işgali, Ukrayna'yı işgaline itiraz etti ama kamuoyu önünde yüksek sesle bir itiraz değil bu. Daha çok buna bunun doğru olmadığını söyleyen, zaten yoğun bir şekilde hasta olduğu için böbreklerinden kamuoyuna çok açıklamada yapamıyor idi bu dönemde. Son altı ayı çünkü hastanede geçti, bakım altındaydı. Ama yakın çevresinin kamuoyuyla paylaştığı bilgiler dikkate alınırsa Polonya, Ukrayna işgaline itiraz ettiği, karşı çıktığı, bunu doğru bulmadığını söyleyebiliriz. Şimdi e, Gorbaçov Rusya'yı dışa açan, Batı'yla yeniden bir ilişki başlatan lider idi. İnsani boyutta, ticari boyutta, kültürel boyutta. E, Özal da ondan daha önce Türkiye'yi dışa açan bir lider olarak ortaya çıktı. Ticareti önceledi. E, aslında Gorbaçov'un yaptığı açılımla, değişimle Türkiye Batı karşısında birdenbire e, Doğu'da önünde çok geniş bir alan buldu. Bu alanı ticaretin geliştirilmesi olarak kullandı Özal. Karadeniz'de İşbirliği Teşkilatı'nı kurarak öncelikle orada Karadeniz'e komşu bütün ülkeler arası bir ekonomik işbirliğini geliştirdi. Arkasından Türk Cumhuriyetleriyle ilişkiler geliştirildi ve böylece aslında Anadolu insanı aracısız doğrudan kendisi harekete geçerek ihracatın ne olduğunu, bir başka ülkede üretimin nasıl yapılabileceğini, orada hizmet sektörünün nasıl güçlendirilebileceğini öğrenmiş oldu. Yani toplum dışı açıldı e, o süreçte. Ama tıpkı Rusya'da e, işte K G B'nin ve ordunun darbe kalkışmasıyla devirmek istediği gibi Türkiye'de de doksanlı yıllarla birlikte doksan birde başlayan aydın cinayetleriyle dünya soğuk savaş, savaştan uzaklaşırken Türkiye kendi iç savaşına girdi ve bu aslında iki binli yıllara kadar devam etti. yirmi sekiz Şubat'ta birlikte doksan birde aydın cinayetleriyle, doksan üçte daha kitlesel işte Uğur Mumcu'nun da olduğu, Turgut Özal'ın tartışmalı ölümüyle de devam eden ve işte Sivas katliamı, Başpınar katliamı gibi kitlesel katliamlara da giden ve yirmi sekiz Şubat'ta da taçlanan bir süreç yaşandı. Bu aslında Türkiye'nin kendi içinde soğuk savaşı sürdürdüğü bir dönem idi. Aynı dönem aslında Rusya açısından da Soğuk Savaş'ın devam ettiği, işte komünizmden kalanların yeni dönemin çok başarılı olmadığını, hayatlarının zor dönem geçirdiğini, keşke geriye dönebilsek dedikleri ve geriye dönmek için yoğun çaba harcadıkları ama bunu başaramadıkları, yeni döneminde tam kurulamadığı, Putin'in gelmesiyle onlar da yeni bir döneme geçmiş oldular.
Putin de iki bin yedi iki bin sekize kadar Batı ile ilişkilerini çok hızlı bir şekilde geliştirdi. E, aslında Erdoğan da Batı ile ilişkilerini çok hızlı bir şekilde geliştirdi. Avrupa Birliği ile uyum yasalarını çok hızlı bir şekilde geliştirerek Batı'da Türkiye'nin kredibilitesini arttırdı, itibarını arttırdı. E, Türk pasaportu Batı'da hakikaten çok önemli bir e, pasaport haline, itibar edilen, saygı görülen bir pasaport haline geldi. Aslında Batı'daki bu ağırlığı ile Türkiye birdenbire kendi bölgesinde komşularıyla ve İslam coğrafyasıyla, Türk coğrafyasıyla da yakın bir ilişki kurdu. Balkanlarda da benzer ilişki kurabildi. Afrika'da da açılım ve yayılım bu dünyada sağlamış olduğu itibarın bir e, uzantısı olarak geldi. Bugün ne kaldı diye dönüp baktığımızda <clears throat> aslında bugün e, yani çok karikatürize edecek olur isek e, Gorbaçov'un yıktığı, Soğuk Savaşı sona erdirdiği, dünyada yeni bir iklime e, geçildiği bir dönemden sanki hem Rusya hem Türkiye yeniden bir soğuk savaşa geçmiş gibi bir görüntüyle karşı karşıyayız. İşte Rusya Ukrayna'yı işgal etti, dünyada yaptırımla karşı karşıya, Batı'da gidebildiği herhangi bir ülke yok. Putin'in e, çevrelenmiş durumda. E, Türkiye ile işte Erdoğan'la görüşüyor. Belki bir G yirmi toplantısına katılacak. E, işte e, Şangay İşbirliği Örgütü toplantısına e, katılacak. E, Özbekistan'da yapılacak olan. Onun dışında çok sınırlı hareket edebiliyor ve güvenlik konseptiyle her şeye bakıyor. E, Türkiye'de aslında bir soğuk savaş yürütüyor. Bir yandan Batı'yla, Batı'nın değerleriyle mücadele ediyor. Karşı karşıya gelmiş durumda. Öte yandan işte Türk Cumhuriyetleri üzerinden ağırlığı olarak istihbaratın üzerine ve ordu teşkilatlarının yeniden kurulması üzerine verilen bir ilişki ağını geliştiriyor. Komşu ülkelerle yeniden bir ilişki geliştirmekle birlikte daha çok da güvenlik konseptiyle buna yaklaşarak bakıyor. İşte B K ve terörle mücadeleyi öncelemiş durumda. Bu her iki ülkenin de e, soğuk savaşla e, bir tür kendi iç soğuk savaşı ve aynı zamanda da komşularıyla ve diğer ülkelerle bir soğuk savaşı yeniden başlattığı bir döneme denk gelmiş oldu. E, Gorbaçov'un ölümü ile e, umarız ki e, yeniden bu soğuk savaş sona erer ve e, Türkiye'de, Rusya'da, e, dünyada yeni bir iklime, siyasi iklime doğru gider. Dijital dönüşüm galiba bunun işaretlerini yavaş yavaş veriyor. Ama e, bakıp göreceğiz. E, Gorbaçov'un bize bırak, bıraktığı miras kendi döneminin sonunda çok da hayırlı gelmedi ona. Ama e, muhtemelen bundan sonrası için bir ışık var. Daha yepyeni bambaşka bir dünyaya muhtemelen e, ufkumuzu açmış olacağız.